Elçiliklerin önüne gidildi. Herkes bir heyecanla. Eyvallah, aynı heyecanın fazlası da bizde vardı. Ama sen aha orada birlik olamadın ki. Polise saldırıyorsun. Ya polis seni orada engellemek zorunda olabilir kardeşim. Sen sen kime karşı çıkıyorsun? Neye karşı çıkıyorsun? Milleti neye çağırmaya kalkışıyorsun? Biz onu anlayamadık yani. Senin amacın ne? Ankara'da da gittik elçiliklerin önüne. Bütün provokatör gruplar oradaydı. Adları lazım değil. Devletimiz bizden iyi bilir. Hurra, saldır, vurun, saldırın şurayı aşalım geçelim. Ne aşıyorsun? Kime saldırıyorsun? Karşıdaki polis kim? Karşıdaki polis de senin kardeşin, senin evladın, bizim abimiz, bizim çocuğumuz, bizim evladımız. Sen kimden bahsediyorsun ya? Biz Yahudi ile savaşmadan önce bir kere savaşacak gücü kendimizde bulmamız lazım. En büyük güç birlik. En büyük güç kardeşlik. Bizde bu yok ki daha. Orada polise saldırıyorlar. Ben mikrofonu aldım. Dedim bu milleti bir şey yapalım. Dedim arkadaşlar mücadeleyi baltalıyorsunuz. Biz buraya Allah için birlik olmaya, Müslümanlara sesimizi duyurmaya geldik. Polise askere saldırıp sen kime saldırıyorsun? Kimin polise saldırdın? Kimin askeri saldırdın dedim. Beni de aldılar aşağı indirdiler. Aşağı indirdikleri yetmiyor. Ne polisi ne askeri diyor, aşağıda beni tartaklıyor. Öbürü gelmiş sen ne konuşuyorsun diyor. İçimizde bunca hain varken sen Yahudi ile nasıl başa çıkacaksın ya? İsrail'in Yahudisi şu anda en küçük yedi yaşındaki çocuğundan tepesindeki devlet başkanına kadar bir olmuş, birlik olmuş. Kafir Amerika'nın başıyla dinsiz ihtiyar dinsizle beraber kucaklaşıyor. Böyle bir birlik beraberlik içinde her türlü maddi destek, her türlü manevi destekler, kendi kendilerine göre dua ediyorlar. <laughs> ضَعُفَ الطَّالِبُ وَالْمَطْلُوبُ. İsteyen aciz, istenen aciz. Köpeklerin duası kabul olsaydı gökten kemik yağardı ama bir dua yapıyorlar kendilerince, hem maddi hem manevi destek. Adamlar birlik olmuş. Küçücük bir Yahudi bütün dünyayı meydan okuyor. İsrail, Kudüs, Mescid-i Aksa, oralar bugün sadece Müslümanların e, kuts- kutsal mekanı mı? Hristiyanların da kutsal mekanı, yanlış mıyım? Niye Hristiyanlardan laf çıkmıyor? Çıkmadığı gibi o bir büyük papaz gavur çıkmış diyor ki İsrail'e yapılanı kınıyoruz, tabii ki yanlış yapıldı İsrail'e diyor. E hocam biri Hristiyan biri Yahudi. Ya anlatamadık işte. Estağfirullah. Ya eyyühellezine amenu la tettehizul yehude ve nasara evliya. Ey iman edenler! Allah'ı dinlesenize siz. Ne adamın kara, kara kaşına kara gözüne vuruluyorsunuz. Allah'ı dinleyin siz ya. Yahudi Hristiyanları dostlar edinmeyin. Ba'duhum evliya ba'd. Onlar birbirlerinin dostudur. Bak koca papaz, onların papaz başı nasıl tuttu onları hemen? Diyebilirdi. Müslümanlara yapılan yanlıştır. Aynı zamanda Hristiyanlar için de orası kutsal mekandır. Oranın hürmetine dokunmanıza müsaade etmiyoruz veya kınıyoruz demedi. Ne dedi? İsrail'e yapılanı kınıyoruz, yanlış yapıldı dedi. Allah bize basiret versin.
Kuzey Kore mi? Güney Kore'nin mi? Neydi o? Kuzey Kore'nin başındaki adam kim? Kim Jong. Allah ona da hidayet nasip eylesin. Allah Putin'e de hidayet nasip eylesin. Yani birkaç tane böyle bu hidayet dua ettiğim adama, bir de Ronaldo diye futbolcu, bir de ona ediyorum ben. Allah hakikaten İslam nasip eylesin. Ne dedi? Bu Müslüman İslam dünyasını ben anlamıyorum dedi. O Kim Jong-un var ya. Kuzey. Anlamıyorum dedi ya. Müslümanların kutsalı değil mi orası? Orası o Müslümanların kutsalı. Niye böyle duruyorlar? Niye böyle susuyorlar? Gavur bile artık insafa geldi ya. İnşallah imana da gelir de. Gavur insafa geldi, insafa. Müslümanlar diyor sizin kutsal mekanınız değil mi? Niye duruyorsunuz diyor. Bizim kutsalımıza saldırmış olsalardı diyor, bütün füze denemelerimizi şu anda biz orada yapmıştık diyor. Alan da bulmuştuk demek istiyor yani. Ama sadece kınıyoruz. Bu kafir kınadıkça affedersin bir yerlerine sevinçten kına yakıyor, devam ediyor. Siz kınayın diyor, ben de kına yakıyorum, devam ediyorum diyor. Zaten yıllarca bin dokuz yüz kırk sekizden beri Filistin topraklarına kadar nasıl küçüldü? İşte bu şekilde küçüldü. Saldırı yapıldı, susuldu, karşıya geçti, mağdur edebiyatı yaptı, bize saldırıldı, karşılık vermek durumundayız. O yüzden falanca yere gireceğiz dedi. Oradan bir parça aldı. Bir daha saldırdı, bir daha mağdur edebiyatına düştü. Biz yapmadık, bize yaptılar. E, kendimizi savunmamız lazım. Bir daha saldırdı. Hep böyle yaptılar bunu. Ha, ama biz içimizde birlik olacağız. Yahudi ile Hristiyan bile birleşti de biz kendi içimizde daha Türkiye'nin içinde iki tane Müslüman birleşemedik. Bir tutam sakallı bize kafir diyecek duruma geldiler. Allah bu Vehhabilerin şerrinden de muhafaza eylesin. Doluşmuşlar elçiliğin önüne, askere polise küfrediyorlar. Oraya saldırıyorlar, buraya saldırıyor. Ankara valisi adam gelmiş. Ya kardeşim senin benim gibi konuşamaz bu adam, devlet adamı. Din sultanın kılıcı altında yaşanır. Devlet olmadı mı olmaz. Baş, kendi başına ufak hareketler olmaz. Ezerler senin başını. Allah devlete zeval vermesin diyeceksin. Sen devletten niye başa, çık- başa çıkmaya çalışıyorsun? Adam Ankara valisi çıkmış gelmiş, adam diyor ki daha ne desin bu adam ya? Sizlerle aynı duyguları paylaşıyoruz arkadaşlar. Biz de sizin gibi hissediyoruz şu anda. Dualarımızı edelim mi? Adam dua da edelim diyor. Seni isyana e, teşvik etmiyor ki. Defolun buradan demiyor ki. Niye geldiniz demiyor ki. Adam da icabında bundan rahatsız. Tamam, gerektiği bizim gönlümüzü soğutacak bir karşılıklar verilmemiş olabilir. Bizim işimiz değil, devlet bilir onu. Adam diyor ki gıyabi cenaze namazlarımızı kılalım, dualar edelim, dağılalım arkadaşlar. Yuh diye koskoca Ankara valisinin adam orada yuh çekiyor. Sen yanlış yapıyorsun ha. Yani ne demek istiyorum? Çürük elmayla, çürük elmayla yola çıkarsan yolda kalırsın. Bunlarla yola çıkmaz. Efendi Hazretlerimizin okuduğu bir şiir vardı. Farsça. Evveleycan def'i şerri muşkun vangehi der cem'i gendum duşkun. Farsça. Yani diyor ki ey canım kardeşim, ambara tahıl dolduracaksan ilk önce ambarın içindeki delikleri tıka, fareleri bir at. Ondan sonra bir şeyler doldurmaya bak. Çünkü sen yani sırtına çuval var, çuvala bir şeyler atıyorsun. Delikse o çuval bir anlamı yok. Attığın gidecek, attığın gidecek. Bizim içimizdeki pisliklerden bir kurtulmamız lazım.
Adam beni çektiğinde kaç tanesi benim orada üstüme yürüdü. Ne askeri diyorsun, ne polisi diyorsun. Niye durduruyorsun, niye baltalıyorsun bunu dedi. Allah'a şükürler olsun. Belki de orada büyük bir şeyi engelledik. Bak İstanbul'da bir kişi ölmüş herhalde. Yanlış duymadıysam. Orada ben mikrofonu acizane aldım. Dedim ki buradan itibaren bu öndekiler dedim provokasyon yapıyor. Şuradan itibaren geriye doğru dedim bütün kalabalıklar birer adım geri çıkarsa bunlar ortada sap gibi kalır dedim. Hadi şöylece ayrı hasbunallahu ve nimel vekil Bismillahirrahmanirrahim. Sevilecekleri yerde, pofpoflayacakları yerde, Allah razı olsun diyecekleri yerde adamlar dedi ki sinirden sinir küpüne dönmüşler. Ne anlıyorum şimdi durdukça durdukça onlardaki o kini ne anlıyorum? Yani sen bizim e, oyunumuza çomak soktun. Yanlış mı anlıyorum? O kin neydi yoksa o kadar? Elhamdülillah Allah inşallah bizi vesile etmiştir. Yani ne demek istiyorum? İç, iç, içimizde biz bir kere birlik olamadık. El küfru milletun vahidetun. Küfür tek millet olmuş. Biz kendi içimizde daha iki tane adam yan yana gelip de konuşamıyoruz. Oraya bir, bir sürü grup olmuşuz. Hani Müslümanların birliği, hani Müslümanların birlikteliği. Allah sonumuzu hayır eylesin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ala ali seyyidina Muhammed bi'adedi kulli da'in ve deva'in ve barik ve sellim aleyhi ve aleyhim kesira.
Kanalımızı beğenerek ve abone olarak bu hayıra destek olabilirsiniz.